Yapacağımız reaksiyon bir redoks tepkimesidir. Bu tepkime de iki tane reaksiyon birden olacaktır ve çok ilginç bir deneydir. Şimdi bu deneyin formülüne geçelim. Potasyum iyodür artı hidrojen peroksit, oksijen gazı çıkıyor ve su ve potasyum oksit gazı çıkacaktır. Şimdi kullanacağımız malzemeler potasyum iyodür, tuzu, daha sonra hidrojen peroksit, sabun ve bir de şişe kullanıyoruz. Boş bir şişe. Şimdi ilk başta sabunumuzu boş şişenin içine sıkıyoruz. Daha sonra potasyum iyodür tuzunu üstüne koyuyoruz, sıkıyoruz. Daha sonra bunu biraz çalkalıyoruz. Karışması için. Şimdi de üstüne hidrojen peroksidi döküyoruz. Ve bitiriyoruz. Ee, çıkan gaz oksijen gazı, köpük ise sabunun köpüğüdür. E, reaksiyonumuz burada sona ermiştir. Teşekkür ederiz.